Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, C N N Türk ekranlarında yeni bir Tercih Zamanı programıyla birlikteyiz. Evet, öyle önemli günlerden geçiyoruz ki bugünlerde yapılan tercihler sonucunda geleceğin hekimleri, öğretmenleri, mimarları, mühendisleri belli olacak ve daha nice yeni meslekler ortaya çıktı. Hepsini konuşuyoruz ve çıkmaya da devam edecek. Bugün özellikle İstanbul'da öğrenci olmayı konuşacağız. Zira bu ikinci üniversiteden mezun olmak gibi bir durum artık. Aynı zamanda da tabii ki bölümleri ve meslekleri tanıyacağız. İstanbul Galata Üniversitesi'ni tanıyacağız ve dekan hocamız, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı hocamız Profesör Doktor Taşkın Gürbüz stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sorularımızı da size yönelteceğim. Tercih günlerinden geçiyorsunuz.
Evet.
Sizin için de hareketli günler. Nasıl geçiyor önceki yıla göre? Kısa bir merak sorusuyla başlayayım.
Ee, çok heyecanlı bu yıl. Çok heyecanlı bu yıl. Gerçekten hem velilerimiz hem öğrencilerimiz e, bayağı bir heyecanlı. Bu heyecan bize de tabii doğrudan yansıyor. Biz de bu heyecan içerisindeyiz bu dönemde. E, güzel bir dönem, hareketli bir dönem. Geçen yıllara göre daha e, hareketli olduğunu düşünüyorum bu tercih döneminin. E, sonuçlarının da iyi olacağını düşünüyorum.
Sizin fakülteniz özelinde her zaman ilgi duyuluyordur diye tahmin ediyorum. Kontenjanlar genelde doluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü diş hekimliği aslında sağlık alanında birçok öğrencinin de hedefi.
Evet, evet. Evet, aynen. Diş hekimliği e, çoğu üniversitelerde lokomotif fakülteler. Özellikle son zamanlardaki e, bir takım teknolojik gelişmelerin artmasıyla birlikte, e, sağlık turizmi gibi bazı teşvik edici faktörlerle birlikte öğrencilerimiz çok daha fazla ilgi duymaya başladılar. Daha çok tercih etmeye başladılar. E, ve diş hekimliği olsun, sağlık olsun, tıp olsun biliyorsunuz hiçbir zaman e, güncelliğini, popülaritesini kaybetmiyor. Devam ediyor.
Kaybetmeyecek, her zaman ihtiyaç olacak ve çok kutsal meslekler, gerçekten çok dünyanın her yerinde saygı gören, görmesi gereken meslekler.
Evet, devam ediyor. Meslekler.
Şimdi öncelikle farklı tabii ki eşit ağırlık, sözel, sayısal, hatta yabancı dil bölümünden öğrenciler tercih yapacak.
Evet.
Dilerseniz önce genel bir bilgi verelim. Üniversitenizi tercih etmeyi düşünen öğrenciler için kısa neleri bilmeleri gerekiyor? Böyle bir kısa bir özet alalım sizden.
Yani şimdi üniversite öğrencileri, öğrencilerimiz üniversiteyi tercih ederken bir kere en önemli nokta asıl mutlu olabileceklerini mesleği keşfetmeleri gerekiyor. Ben en önemli noktayı bunu, bunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada çok önemli olan tabii popülaritesi yüksek olan ya da puanı yüksek olan bölümler değildi. Öğrenci mesleki hayatını devam ettireceği zaman mutlu olacağı bir mesleği seçmesi çok önemli. Burada da üniversitelerde tercih ederken öğrencilerimiz bunu bir keşfetmesi gerektikten gerekiyor. Ondan sonra da eğitim alacakları üniversitenin hem akademik hem mesleki başarılarını takip etmesi gerekiyor. Özellikle üniversiteleri gidip yakından görmesi önemli.
Çünkü her ne kadar web sayfasından üniversiteleri takip etseler bile mutlaka gidip üniversitenin, kampüslerin mevcut imkanları keşfetmeleri oldukça değer arz ediyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet, hem orada meslekleri tanıyorlar, akademik personelle bir araya gelme fırsatı buluyorlar.
Evet.
Aslında bir de tabii ki yirmi dört tane tercih hakları var. Dolayısıyla mevcut sıralamalarının puanlarına göre en doğru tercihi nasıl yapabileceklerini de rehberlik biriminden öğrenmiş oluyorlar.
Evet.
Bu işin bir stratejisi olması gerekiyor her zaman. Bu sıralamalar yaparken de sizler daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
E, belli bir mantık çerçevesinde yapılıyor. Bunu da kaçırmamaları gerekiyor. Biz de hep programımızda tavsiye ediyoruz. Şimdi açılışta İstanbul'da öğrenci olmak dedim. Bu her birimizin hayaliydi ve hala milyonlarca öğrencinin de hayali.
Evet.
Bu derya deniz şehirde öğrenci olmak sizce nasıl?
Bir kere İstanbul'da öğrenci olmak çok keyifli. Ee, İstanbul Galata Üniversitesi'nde öğrenci olmak ayrıca bir keyifli olduğunu düşünüyorum.
Çünkü merkezinde değil mi?
Ben bazen, evet merkezde, ben bazen öğrencilerime şunu söylüyorum.
Tam merkezinde.
Diyorum ki İstanbul Galata Üniversitesi'nde öğrenci olmak İstanbul'un kalbinde, bir kalbinde işte şehrin kültürüne, enerjisine, sanatına dokunan bir e, hikayenin kahramanı olmak gibidir. Yani siz İstanbul Galata Üniversitesi'nde düşünün, öğrencisisiniz. E, sabah fakülteye giderken Galata Kulesi'ni e, görerek e, yürüyorsunuz. Okulunuza öyle gidiyorsunuz.
Çocukları şu an duygusal olarak etkiliyorsunuz ama söyleyeyim, objektif tercih yapamazlar.
Ondan sonra ders, ders aralarında Karaköy'e gidip bir kahve içebiliyorsunuz. Bir de bizim üniversitenin kampüsünün bulunduğu ortam çok sayıda sanat galerisine, sergilere yakın bir ortam. Akşam gidip çıkışta bir sanat galerisini gezebiliyor öğrencilerimiz. Bu da çok avantajlı. Aynı zamanda yani şöyle, şehir sizin kampüsünüz gibi. Bu, bu açıdan İstanbul Galata Üniversitesi konum olarak hem akademik olarak hem de sanatsal olarak, sosyal olarak başarı getiriyor.
Evet, hocamızın bahsettiği lokasyon gerçekten İstanbul'un hem tarihi hem de mimari anlamında tam bir İstanbul semtinde.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla oradan o deniz kokularını, martıların seslerini alacaklar diyelim ve tavsiye edelim. Şimdi tabii ki genel yine imkanlardan bahsederken sosyal imkanlara değinmeden geçmeyelim. Çünkü her biri bu konuya da çok önem veriyor. Tüm öğrenciler için, üniversitenizi seçen tüm öğrenciler için sosyal anlamda hangi imkanlar mevcut?
Şimdi İstanbul Galata Üniversitesi'nde sadece öğrencilerin akademik anlamda başarılı olmasını hedeflemiyoruz. Zaten bu şekilde bir çalışma vizyona sahibiz. Ama bunun yanında sosyal olarak da çeşitli etkinliklere katılmasını istiyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz gibi üniversitemizin özellikle konumundan dolayı çok fazla sosyal etkinliklere, sanatsal etkinliklere, aynı zamanda üniversitemizin içerisindeki öğrenci kulüpleri olsun, kariyer günleri olsun, çeşitli sosyal sorumluluk projeleri olsun, bunlara katılarak öğrencilerimizin bu alanlarda da keşfet, destekliyoruz. Başarılı olmalarını sağlıyoruz. Çeşitli sportif faaliyetler var. Üniversitemizin hangi bölümünde okursa okusun, okusunlar bu sportif faaliyetlere katılabiliyorlar. Bu sene de özellikle belirtmek isterim ki İstanbul Galata Üniversitesi'nde çok sayıda sportif alanda başarılar elde edildi, birincilikler elde edildi. Bu da bizim onun için oldukça gurur verici bir durum.
Hem akademik anlamda olsun, hem bilimsel olsun, hem de sosyal olsun hep birlikte başarıya giden yolda çalışıyoruz.
Evet, kesin çok aktif kulüpleriniz de vardır.
Evet.
Yine yurt dışına da öğrenciler dilerlerse açılabilirler zannediyorum. Öğrenci değişim programları aracılığıyla.
Evet. Tabii bir takım öğrenci değişim programlarımız var. Yurt dışına gidip açılabiliyorlar. Aynı zamanda üniversitemizde hem ulusal hem de uluslararası paydaşlarımız olsun, işbirliklerimiz olsun. Bunlarla öğrencilerimize global bir vizyon sunuyoruz. Bu vizyon sayesinde öğrencilerimiz yurt dışına gidip çeşitli etkinliklerde bulunup, çeşitli işte bir üniversitenin çalışma şeklini görüp, hasta bakım şeklini görüp ülke, ülkemize dönüp bunları bizlerle paylaşabiliyorlar.
Evet. Şimdi sizin branşınız sağlık. Dolayısıyla size yöneltmem gereken bazı sorular var.
Evet.
Özellikle sağlık alanını seçmeyi düşünen öğrenciler öz disiplini genelde kazanmış, bu sıralamaları elde etmiş, ne istediğini bilen, nokta atışı hedefler yapan genelde öğrenciler oluyor.
Evet.
Böyle bir kitle var ortada. Peki hangi karakter özelliklerine sahip olmalı? Yani sağlık bölümünü seçecek öğrenciler, özellikle de bu da önemli çünkü hayat boyu bu mesleği yapacak.
Tabii.
Biraz da sağlık seçecek olan, sayısal bölümden tercih yapacak öğrencilere tavsiyeler verelim.
Ee, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani şimdi meslek sahibi oluyorsunuz ama insanların karakterleri bazen bu mesleğe uyumlu olmayabiliyor, çok zorlanabiliyorlar. Onun için sağlık alanında bir kere en önemli nokta insan odaklı olmaları gerekiyor. Empati yetenekleri güçlü olması gerekiyor. Biz bu eğitim sürecinde gelen öğrencilerimizi hem sağlık eğitimi sürecinde belli bir disiplinize ediyoruz. Yani çocuklara bir sağlık, sağlık alanında nasıl disiplinli olması gerektiğini öğretiyoruz. Gelen öğrencilerin bir kere e, sabırlı olması gerekiyor. E, iletişimin güçlü olması gerekiyor. Aynı zamanda e, etik değerlere e, uyması gerekiyor. E, özellikle e, biz bu konularda eğitim sürecinde, e, eğitim sırasında da öğrencilerimizin bu değerleri alması için e, çeşitli uygulamalarda, çeşitli işte kişisel iletişim e, atölyeleri kuruyoruz. Örneğin çeşitli iletişim dersleri veriyoruz. E, bu şekilde çocukların bu kazanımlarını da artırmaya çalışıyoruz.
Evet, çünkü hasta iletişimi, hasta yakınlarıyla kurulan iletişim gerçekten çok önemli.
Çok önemli, çok önemli.
Bunu da e, vermeniz gerçekten çok kıymetli bence de. Peki özellikle sizin fakültenizi seçecek öğrenciler geldiklerinde nasıl bir diş hekimliği eğitim modeliyle karşılaşacak?
Şimdi diş hekimliğinde genellikle eğitim e, ilk birinci ve ikinci sınıflarda temel tıp bilimleri dediğimiz temel eğitimlerle çocukların teorik eğitimlerini e, en üst seviyeye çıkarıyoruz.
Yani tüm sağlık bölümleri, tıp öğrencilerinin de okuduğu genel bilgiler, evet.
Evet, evet, evet. Aynı bilgilerle birlikte temel tıp bilimleri dersleri olsun, temel eğitim derslerimiz olsun. Bunlarla birlikte en yüksek seviyede bir teorik dersi alıyorlar. E, sonrasında tabii bu eğitim süreci içerisinde aynı zamanda bununla birlikte birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda e, el becerilerini geliştirmeye yönelik, pratik uygulamaları artırmaya yönelik bir takım e, laboratuvarlarda almış oldukları dersler var. Bu laboratuvarlarda almış oldukları derslerde biz üniversitemizde hem fantomlarımız var, bu fantomlarda çalışıyorlar. Bir de bunların yanı sıra e, artık Yüksek teknolojiyle birlikte sanal gerçeklik tabanlı eğitim modeline geçtik.
Fantomları açalım.
Evet.
Gerçek gibi uygulama imkanı yapabilecekleri araçlar, modeller, evet.
Evet. Bir modeller, araçlar. Ama biz bunun yanında sanal gerçeklik tabanlı dediğimiz eğitim simülatörlerine geçtik. Yani nasıl bu simülatörler? İşte bu simülatörlerde öğrencilerimiz eğitim alabiliyorlar. Nasıl oluyor? İşte hastamızın üç boyutlu olarak ağızdaki bütün dokularının, işte diş olsun, kemik dokularının, bütün tabakalarının yer aldığı bir e, simülatör bu. E, hastamız sanki hasta, gerçek hasta ağzında çalışıyormuş gibi aynı hissiyatı, aynı görseli, aynı işitseli, aynı dokunsal duyuları hissederek eğitim alıyorlar. Bu oldukça önemli. Bunun için önemli. Öğrencilerimiz bu simülatörlerde eğitim aldıklarında zaten birinci sınıftayken direkt hastayla sanki tedavi ediyorlarmış gibi bir dokunsal hisse sahip oluyorlar. Bu da özellikle dördüncü ve beşinci sınıflarda klinik uygulamaya geçişlerinde hasta, gerçek hastalarla karşılaştıklarında büyük bir özgüvenle bu hastalara müdahale etmelerini olanağını sağlıyor. Bu bizim açımızdan oldukça değerli olduğunu düşünüyorum ve özellikle artık dünyada teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu tabanlı, sanal gerçeklik tabanlı eğitim modellerine geçiş oldu. Ee, ve bu da bizim e, üniversitemizin, İstanbul Galata Üniversitesi'nin bunu öğrencilerine vermesi bizim için gurur verici bir olay.
Evet, peki gerçek hastayla da temas kurabiliyor mu ya da gerçek hastane ortamının da gözlemleyebileceği imkanlar var mı?
Ee, şimdi İstanbul Galata Üniversitesi'nin e, Piyale Paşa'da bizim çok e, güzel, modern, e, gerçekten teknolojik imkanlarla donatılmış. E, biliyorsunuz İstanbul Galata Üniversitesi'nin iki kampüsü var. Biri Galata Kulesi'nin yakınında tarihi binaların içerisinde olan bir eğitim verildiği, biraz önce bahsettiğim e, öğrencilerin sosyal olarak olsun Galata Kulesi'ni izleyerek derslere gittikleri o güzel ortam. Bir de e, Piyale Paşa yerleşkemizde Ağız Diş Sağlığı Hastanemiz var. İstanbul Galata Üniversitesi Ağız Diş Sağlığı Hastanesi e, Mütevelliti Başkanımız Nilüfer Bulut'un e, özel hanımefendinin destekleriyle birlikte e, ve çok değerli mütevellit üyelerimizin destekleriyle e, çok moderniz, modernize bir diş hekimliği fakültesi kurulmuş. İçeride çok teknolojik cihazlar var. Günümüzün son teknolojik cihazlarıyla öğrencilere eğitim vermemiz, hasta bakmamızı sağlayacak bir ortam sağlanmış. Ee, özellikle bu diş hastanemizde altmış iki tane şu anda ünitemiz var, e, ameliyathanemiz var. E, bu e, ağız içi tarayıcılar gibi çok güncel tedavi yöntemlerimizle hastalarımıza hizmet veriyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizin hasta bulmaları açısından e, Sosyal Güvenlik Kurumu ile anlaşma yaptık. Bunun yanı sıra e, özel sağlık sigortalarıyla ve çeşitli kurumlarla da bölgemizde anlaşmaları sağladık. E, çünkü diş hekimliği pratiğinde biliyorsunuz hasta ne kadar çok görürseniz, el becerinizi ne kadar çok geliştirirseniz e, o, o kadar deneyim sahibi oluyorsunuz.
Evet. Ne kadar farklı vaka görürse gerçekten o kadar da.
Evet, evet. O, o kadar o deneyim sahibi oluyor.
Evet, bu da çok önemli.
E, hasta yönetimi o kadar güçlü oluyor.
Deneyimli bir insan olur. Evet.
E, fakültemiz de bunları sunuyor. E, onun için e, bu bizim için büyük bir avantaj.
Evet, hekim olmak isteyen öğrenciler diş hekimliğine gelirse daha hızlı olabilir diyebiliyoruz, değil mi? Tıp eğitimine göre daha kısa bir eğitim.
Yani diş hekimliği eğitimi beş yıl, beş, beş yıl sürüyor.
Yine bir sınav var, D U S'a girecekler.
Evet. Sonrasında diş hekimliği uzmanlık sınavı var. Aynı tıpta olduğu gibi diş hekimliğinde bir uzmanlık sınavı var. Bu uzmanlık sınavından sonra üç yıllık ya da dört yıllık eğitimlerle hangi ana bilim dalını seçerse belli bir süresi var. Süresinde E, diş hekimliğinde uzmanlık sınavından sonra uzman oluyorlar. Uzmanlık çok önemli. Çünkü bir dalda kendini yetiştirmek ve o dalda daha ileri seviyeye gelmek e, şu andaki çağımızda e, oldukça değer arz ediyor.
Evet. Branşlaşmak değil mi? Her alanda çok önemli.
Evet, evet, evet. Oldukça önemli.
Son dakikamıza girdik ama sizden tavsiyelerinizi de iletmek istiyorum. İzleyicilerimize, tercih yapacak adaylara, ailelere neler söylersiniz?
E, şunu söylemek isterim. E, bir kere çok heyecanlı bu dönemde e, doğru karar vermeleri açısından mutlaka üniversiteleri, özellikle İstanbul Galata Üniversitesi e, kampüsümüze bekliyoruz. Hem üniversitelerin akademik ve e, sosyal olanaklarını görmeleri çok önemli. Gelip görsünler. Akademik olanakları neler, sosyal olanakları neler? Ve şu da çok önemli. Mezun olduktan sonra kariyer, üniversitelerin kariyer destekleri neler? Bunlar çok önemli. Örne- örnek vermek isterim. Biz diş hekimliği fakültesinde bu sene ilk mezunlarımızı verdik. Mezunlarımızı verdikten sonra belli öğrencilerimizi kendi bünyemizde çalışmaya başlattık. Yani iş hayatına kendi bünyemize girdiler. Kariyer desteği oldukça önemli. Ondan dolayı mutlaka aileler gidip üniversiteleri görsünler, hocalarla iletişimde olsunlar. Akademik ve sosyal aktivitelerini, gücünü yerine görmeleri çok önemli. Bu vizyona sahip olan, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu vizyona sahip olan bütün öğrencilerimizi Galata Üniversitemizde bekliyoruz.
Evet, tanıtım günlerinde gerçekten okulu ziyaret etmek çok önemli. Bunu biz de hep yayınlarımızda tavsiye ediyoruz.
Evet.
Varsa soruları sizlere sorabilirler. Merak ettikleri ve internet sitesinde yeterli görmedikleri konular varsa yine en güzel şekilde sizlerden alabilirler. Tabii ki İstanbul dışında oturanlar da eminim çağrı merkezleri aracılığıyla size ulaşıp danışabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok e, keyifli bir yayındı ve özellikle de sağlık bölümünü seçecek öğrencilere, diş hekimliğini seçecek öğrencilere kıymetli tavsiyelerinizi aldık. Teşekkürler.
Biz teşekkür
Evet değerli izleyenler, bugün tercih zamanında İstanbul'da öğrenci olmayı konuştuk. İstanbul'un tarihi dokusunda bulunan bir üniversitemizi tanıdık. Yine sağlık bölümünü ve özellikle de diş hekimliğini seçecek olan öğrenciler nasıl bir eğitim alacaklar, teknolojiyle nasıl yoğrulacaklar ve daha sonra kariyerlerinde nasıl ilerleyebilirler konulu rehber bir içerik paylaşmış olduk. İstanbul Galata Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Taşkın Gürbüz'dü konuğumuz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.